Uyandım sabah ile, gözyaşım sile sile. Uyandım sabah ile, gözyaşım sile sile. Ecel sazını çaldı, döndüm saralmış güle. Gülüm döndü feryada, neler gördüm dünyada. Ecel sazını çaldı, döndüm saralmış güle. Gülüm döndü feryada, neler gördüm dünyada. Eridim gile gile, getirdin gemi dile. Eridim gile gile, getirdin gemi dile. Oldum halı perişan, ömrümü verdim yele. Düştüm bir yanar oda, neler gördüm dünyada. Oldum halı perişan, ömrümü verdim yele. Düştüm yanar oda, neler gördüm dünyada.